Tepende duruyorum. Keşke öldürseydim.
Bunny hop yaptım, gördün mü? Bak hop. Aa, duvar varmış arkamda. Lan git. Aa. <laughs> Şöyle restart game 1 yapalım.
Aa.
Bundan önce bir video çekmeyi denedik. Olmadı. Güzel bir videoydu ama olmadı. Neyse. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok eski bir haritayı oynuyoruz. Yanımızda Yakup Sinan Akyıldız var. Merhaba Yakup.
Merhabalar. TC'mi de versene.
Haritanın olayını ne vereyim?
TC'mi falan. Ev adresimi.
Kanka onların bilgileri bende de yok daha, o yüzden veremiyorum. Bu haritayı hepiniz biliyorsunuz zaten. O yüzden ben çok anlatmayacağım ama işte kasa açılıyor.
Bil.
Ve biz de çıkan silahlarla ve çıkan haritayla oynuyoruz.
Allah Allah.
Rastgele haritalar çıkıyor. Olay o. Bu arada
Evet bu arada.
sanki seni duyduğum gibi hissettim az önce. Yani duyduğum gibi oldu.
Bu map'te pompalı gelse çok iyi olmaz mı? Birbirimize pompalar.
Bu map'te mi?
He. Birbirimize pompalar. Kesin daire çiziyoruz. Sen beni kovalıyorsun, ben seni kovalıyorum.
O olabilir o ya. O çok olası bir durum bu haritada.
Niye böyle bir harita yapma gereği duyuyorsun? Ay ananı. Yanlışlıkla,
Evet, onu ben de fark ettim. Kardeşim MP7'nin
yanlışlıkla sıktıktan sonra gelen pişmanlık.
ses vermeseydin öyle olmazdı belki. Bu arada arkadaşlar Yakup'un kanalını aşağıda bulabilirsiniz değil mi Yakup?
Belki de o.
Bu espriyi az önceki videoda da yapmıştım.
Hani bulabilirsin.
Şimdi yapınca olmuyor değil mi? Komik değil artık. Artık sal yeter yani.
Evet.
<laughs> Sıktı. Aa, oto geldi. Harita ne gelecek? Burada da haritayı görüyoruz arkadaşlar. Josh OG.
Bu ne harita? Bu ne?
Aa.
Aa.
Oğlum bu otoluk harita değil lan. Ya da öyle mi?
O göz. Benim gözüm dereceli zaten.
Bu arada epilepsi hastalığı olan izleyicim yoktur inşallah.
Epilepsi hastaları şimdi bunu görünce geri atıp titremeye mi başlıyorlar?
Biraz.
Aa!
Biraz. Ucundan biraz oluyor herhalde.
Ya bak ben merak ediyorum. Ha şimdi bunlar onu görünce böyle aa, aa, aa falan mı oluyorlar?
Aynen öyle oluyorlar. Aa, bıçak mı geliyor lan yine? Ay, Mekon geldi ya. Burada bile bıçak çıkması çok zor ha. Az önce bir de videoda çıktı bıçak. Ama işte biz gittik.
Ha.
La yine mi bu harita ya?
Ya ben rushlıyorum ya. Sen de rushla.
Tamam. Balina'ya yakınım ama ben. Balina'ya yakın doğuyoruz.
Bani ne?
Anladın? Balina'ya yakın doğuyoruz.
Bani ne?
Balina var ya. Burada haritayı görüyoruz arkadaşlar.
Yok kaslı adam hangi harita? Sen kas.
Kaslı adamı ben de bilmiyorum lan.
Boş bir harita.
Evet, çok dandik bir harita.
Ne olur?
Baran.
Ha. Oğlum bu ne ya? Niye böyle oldu? Renkler açılsın da göreyim seni amına. Sen beni hiç göremezsin ha şu an.
Düş.
Ha şu an görürsün.
Oh.
Rahatladım ama.
Şey bu ya. Matrix ha geldi.
Oğlum ya çok zor seçtim seni o arada var ya.
Ben şu kaslı adam map'ini merak ediyorum.
Ha ya onu ben de <laughs> merak ettim. Gelmiyor bir türlü. Ne gelecek?
Hadi kaslı adam.
Aa Negev geldi. Kaslı adam.
Map kaslı adam olsun. Bu ne?
Aa bot geldi. Bot diyor. Ya burası bot değil de sanki.
Ya. Ay ananı amına koyayım. Harbi abi.
Burası başka değil mi bunun adı? Yanlışlıkla sıktım.
Helal. Oha. Sen HS mi attın lan? İki vuruş öldün.
HS atmışsındır kanka. Kaslı adam haritası hala gelmedi.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Buradan oraya vurabilir miyiz lan?
Ay ananı. Mermi gelmiyor buraya.
Geçmiyor mu? AWP sanki ama. Oğlum burada AWP verse gerçek 1 vs 1 sarmaz ya.
Ben senin kafanı seçemiyorum ha.
Aa buradan oraya geliyor ha.
Hiç vurdum mu sana?
Biraz. Ben de sana vurdum ha.
Aa, aa.
Kan çıktı duvarda.
Ama 12 falan vurdum.
İşte sen de bana 14 vurmuşsun. Oğlum o ne ya?
Ben seni seçemiyorum.
Ananı canım kalmadı ki. Oğlum ben
<laughs> Bana tam et kaç.
Deagle oynayamıyorum ben ya.
Uzi. Ben seni seçebilsem vuracağım da seçemiyorum ki.
Nasıl seçemiyorsun?
Kafanı
Oğlum ben Deagle'ı çok kötü oynuyorum ya.
bildiğin. Evet. Aa!
<laughs> Aşağıda portal var ya aşağıda.
Harbiden korktum bu arada.
Aşağı atladım az önce, sesimi duymadın mı sen benim? Tıkırt
Hayır, o bir atlama sesi geldi, onun dışında bıçak yedim zaten.
tıkırt diye düştüm. Aha avuk geliyordu. Senin haritan geldi. Senin silahın. CS. Yine kedi geldi ya.
Ya ben hiç CS'de oynamadım. Şu hayatım, şu ömrü hayatım boyunca ilk defa şu an oynuyorum.
Aga bu silah değmez zaten oradan oraya ya.
Ya az erkek kula yaklaş. Aa, aşağı düştüm.
Senin şu an çok az canın var.
Değil mi?
Vurma.
Ananı satayım.
Senin mermin var mı?
7. Senin var mı?
<laughs> Artık yok.
Kalmadı mı?
Mermin var mı? Doğru söylüyorsun.
Yok yok. Fall damage miydin? Ne yapıyorsun lan sen benim arkama geçmemiş miydin?
Aa.
<laughs> Ben şuradan gelirsin diye bekliyorum.
Ya ama fall damage yedim.
Ne kadar yedin fall damage'i? Ama ben sana sağ klik attım. Ondan önce de vurmuştum.
3 3
Kaç canın vardı?
3 30-40 can aldı ya.
Abi hep dandik dandik silahlar geliyor ya. Şuna bak.
Bu ne ya? Ben hayatımda hiçbir silah almadım.
Oğlum yeter.
Yine bu map geldi.
10 kere oynadık şu haritayı ya.
Evet, pingim var. O kadar pingim var ki.
Ne yapıyorsun sen şu an? Yakup orada mısın?
Bunny map oynayak mı ya? Canım çok bunny map.
Yine bot.
Daha tek night.
Yine bu harita amına koy. Benim silahım ya bu.
O eline sensin.
Balina'yı ben mi sandım?
Uzaktan sana deniyor.
E sen bana şu an yerini söyledin az önce.
Uzaktan bakamıyorum.
Ne kadar uzaktan?
Ya ay. Aa 31 ne ya?
<laughs> 31 vurdum tam. <laughs> Şu kaslı adam bir türlü gelmedi ha.
Hay ya. Bıçak gibi bir şey herhalde o kaslı.
Aha geldi kaslı adam.
Aa, kaslı adam geldi. Ağlayınca geliyorlar.
Ha burasıymış kaslı adam ya.
Bu mu kaslı adam?
Aynen. Bu ne lan?
Ben normal değil mi? Kaslı adam değil ya.
Bilmiyorum. Bizim hiç oynamadığımız harita var mı? Bir tane harita var büyük. O haritayı hiç oynamadık.
Siktir git Baran ya.
Lan ne oldu oğlum? Sabit duruyorsun yerinde. Silah skin var mı? USB vardı lan sende.
Sende ne var?
P2000 vardı bende.
Evet, P2 vardı.
E sende tekten geldi yine.
Haksızlık var o zaman.
Haritada şey. Şu haritayı oynamaktan bıktım usandım. İki videodur var ya. Sadece bu haritayı oynuyoruz ya. Rekabetçi videosu izlemiyorlar ya.
Tam bu John Sins değil mi? Johnny Sins'i şeye toplamışlar. Adı neydi bunun? Gollum ha.
Neresi lan orası?
<laughs> Gollum var, yüzük tutuyor kıymetli derken. <laughs> Yanında Johnny Sins'li şey var.
Aa gördüm ben de şimdi.
Ben şimdi dedim ki gel bana vur.
Oha, nasıl vurmadım lan ben sana? Vak bir de 1G. Aha 1G geldi. O sana bahsettiğim büyük harita var ya o. Bu harita büyük ya. Baksana yanlar falan var.
Burada ne oldu? Aa ben bitti.
Yakup ne oldu Yakup? Sende de mi skin yok bunda? Burada birbirimizi görüyoruz arkada.
Benim ping öyle bunny yapalım.
Bunny hop'u ellerimle yapıyorum ha. Mouse tekerleğini adadım. Zıplıyorum. Yakup bu ne ama?
Basıyor bunny yaparken bile.
Aa düşüyor pingin. Duvarın arkasına da saklanamıyorum ki amına.
Ne yükseliyor?
Böyle.
Ne bileyim.
Nereye sıkıyorsun lan?
Senin gideceğin yeri 7 saniye önceden görüp atmam lazım. Sen de nasıl gözüküyorum acaba, çok merak ettim.
<laughs> Ben de o kadar komik gözüküyorsun ki.
Şu an var ya senin dibindeyim ha. Ne oluyor lan? Ha.
Aa!
Lan?
Ne oldu?
Bilmiyorum, rastgele sıkıyordum ben. 600 ping de kes.
Düzeldi bir an. <laughs>
600 ping var. Bana git sil şu oyunu ya.
Oğlum kanka sana ne dalga geçiyordum ben.
600 ping de HS attım.
Bir yerde durdum. Sonra
<laughs>